A bloktayım. Temel katına geliyorum. Şimdi ne yapacağım? Bina modeli yükle var. Şimdi bina modeli yükle de burada gördüğünüz gibi 4 tane farklı sistemimiz var. Farklı projede aks sistemini ithal et. Bunu da kullanabilirsiniz. Bunu nasıl kullanabilirsiniz? Farklı, diyelim ki 3-4 mühendis bir binaya odaklanacaksınız. Altlık olarak bir aks sistemi oluşturdunuz mimariden. Hani düğüm noktaları belli ama hızlıca girilmesi gerekiyor mesela. Bir aks sistemini farklı datalara ne yapabilirsiniz? Oluşturabilirsiniz. Onu şu anda geçeceğim. Şu üçünü anlatacağım bugün. Şimdi temel yapacaksam, ortak temel yapacaksam bunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Sadece temel kolonlarını ithal et butonunu seçiyorsunuz. Projeyi aç diyorum. A'nın yanına ne yapacağım? Diyelim ki B bloğu seçiyorum. Model yükle diyorum. Bakın nokta göstererek konum ayarla var. Buraya geliyorum. Şimdi üst üste tabii aynı koordinat sisteminde olduğu için üstüne geldi. Şu düğüm noktasını tutuyorum. Şu düğüm noktasına getiriyorum. Bakın şöyle alırsam bakın görüyor musunuz? Sanki bir JPEG resim gibi B bloğu A bloğun altına yerleştirdim. Karakterine diyorum ki B blok olduğunu bildiğim için buna B yap diyorum. Sadece temel katı için bunu yapıyorum. B yapıyorum. Tekrar burada bir dilatasyon vermek istiyorum. Şöyle geldim. F2 tuşuna bastım. Diyelim ki 5 santim bir dilatasyonum var. Enter tuşuna basıyorum. Bir daha Enter tuşuna basıyorum. Bakın 5 santim kaydı. Şu mesafe 5. B diye karakter vermiştim zaten. Bitir diyorum. Bakın ne oldu? B blok, B blok, A bloğun yanına 5 santim dilatasyonla ne yaptı? Yerleşti. Şimdi ikinci bir olayımız var. Bina modeli yükle. Bu sefer farklı projeleri ve blokları ithal edebilirsiniz. Yani A bloğu oluşturdum. B bloğu ve C bloğu tamamıyla A blok datasının içine ne yapabilirim? Oluşturabilirim. Ama burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Bununla bunun arasındaki fark ne? Bu ortak temel için bunu kullanacaksınız. Tamam. Bunda ise dikkat ederseniz farklı bir projenin tamamını bir blok olarak mevcut projeye birleştirmek için bu seçeneği kullanabilirsiniz. Eklenen tüm elemanlar, bak artık çağırdığım zaman mevcut projenin elemanları olacaktır ve birlikte analiz ve tasarım yapılacaktır. Bu ne demek oluyor? Burada dikkat ederseniz sadece temel katını çağırdığım için temele B ve C bloktan temele aktarılan yükler otomatik olarak geldi. Temeli dizayn ettim. Bu ne demek? Burada diyor ki sen B ve C bloğu tamamen buraya getireceksin ama analizler gelmeyecek, iç kuvvetler gelmeyecek diyor.
Sen sadece artık ABC bloğu oluşan bir üst yapı datan olur diyor. O zaman tekrar diyelim ki o şekilde birleştirip bir temel yapacaksınız. O zaman bina izini tekrar yenileyip altta bir temel yapıp yapabilirsiniz. Ya da farklı şekillerde bunu kullanabilirsiniz. Mesela onu da gösterelim. Mesela proje seçin dediniz. Şimdi tekrar B bloğu çağıralım. Model yükle diyelim. Şu şekilde şuraya alalım. Ha, zaten kaydırmıştım. Buna B blok diyelim. Bakın geldi. Şunu hatta 3 boyutunu da açarsam daha iyi göreceksiniz. Aradaki fark. Şimdi ne yaptım? Blokları getirebiliyorum şimdi. Ama burada işte kafanız karışmasın. Dikkat edin. Bloklar geldiği zaman temele yükler gelmiyor. Gene bina modeli yükle blok alıyorum. C bloğu buraya çağıralım. Bu arkadaşı da alalım. Buraya koyalım. Buna da C blok diyelim. Bakın o da geldi. Şimdi A bloktayız. Ana datamız bu. B ve C'yi buraya çağırdığımız için şimdi şunu yapabiliriz. Üçüncü bir özellik. Bina modeli yükle dediniz. Mesela katları farklı projeden ithal edeceğim. Tamam. Şimdi ne yapacağım? Diyelim ki B bloğu iki katlıydı ya şu benim B blok. Bu B bloğu iki katı hangi ana projem hangisiydi? Kime çağırdım? A bloğu çağırdım. Şu A bloğun üzerine iki kat ekleyeceğim. Tamam, unutmuşum. Bir şey olmuş. Sonradan yapılmış. Ne yapıyorum? Kat bilgilerini düzeltten yeni kat ekle diyorum. 3'ü 5 yapıyorum. Tamam mı? 5 katlı bir bina varmış gibi ne yaptım? Oluşturdum. 5 katlı bina varmış gibi oluşturdum ama o katlar yok. Şimdi ne yapıyorum? Bina modeli yükle diyorum. Bu sefer katları farklı projeden ithal et diyeceğim. Diyelim ki proje seçin. B bloğu iki katlıydı ya. Katı dedi 2. B bloğu seçiyorum. Seçiyorum. Seçtim. Model yükle dedim. Şimdi burada dikkat edeceğiz. Burada zaten detaylı bir şekilde yazılıyor. Kaynak katlar. Kaynak katlar neler? Çağırdığım katlar. Hangi katları çağırıyorum B blokta? Birinci ve ikinci katı çağırıyorum. 1,2. Hedef kat. Yani A blokta kaçıncı kata ben bunları koyacağım? 4 ve 5'e koyacağım. İlk hedef katımı yazıyorum 4. Tamam mı? Bitir dediğimde çat A bloğun üzerine B bloğu da ne yapmış oldum? Eklemiş oldum.
Bunları ne yapacaksınız? Bu şekilde dikkatli bir şekilde kullanırsanız bu tarz revizyonlu işleri çok hızlı bir şekilde çözebilirsiniz. Şimdi